Herkese merhaba arkadaşlar. Soru çözüm kampımız devam ediyor. Bu videomuzda da farklı isem fen bilimleri soru bankası kitabımızdaki adaptasyonla ilgili soruları çözeceğiz. Eğer hazırsanız haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Yukarıda numaralandırılmış kutucuklar içerisinde canlılarda görülen bazı durumlar verilmiştir. Deniz bu kutucukların içerisinde adaptasyon olanları seçecektir. Buna göre Deniz hangi kutucukları seçerse hata yapmamış olur demiş. Bakın yapmamış olur demiş. O zaman dikkatlice bakalım. Develer ver, verilmiş. Develerin hörgüçlerinde yağ depolaması nedir? Bir adaptasyon özelliğidir. Nereden anlarım? Adaptasyonlar ortama uyum sağlaması. Çölde yaşıyor. Neye ihtiyaç duyuyor? Su ve besine ihtiyaç duyuyor. O zaman bu hörgüçleri sayesinde bunu karşılayabiliyor. Adaptasyondur. İkiye baktım. Çift başlı doğan kaplumbağalar. Bu nedir? Bir mutasyon durumudur değil mi? Burada herhangi bir çevreye uyum var mıdır? Yoktur. O zaman bunu geçtik. Kutup ayılarının beyaz olması. Bu nedir? Kamufle olmalarını sağlıyor değil mi? Ortam kutuplar. Kutuplarda beyaz renkli bir zemin var. Burada kamufle olmasını sağlıyor. Yani bu da nedir? Ortama uyum, adaptasyondur. Van kedilerinin gözlerinin farklı renkte olması. Bu herhangi bir çevreye uyumla alakalı mıdır? Hayır değildir. Bu bir mutasyon durumudur. Ne sağlar? Tür içinde çeşitlilik sağlar. Yeni bir kedi türü ortaya çıkmıştır. Kürek çekerken kol kası yapan biri. Etkisi kalıcı mıdır? Hayır. Etken ortadan kalktığında eski haline geri döner. Çevreye uyumla herhangi bir alakası da yok. O zaman bu da nedir? Yine bir modifikasyon örneğidir. Bu kalıcı değildir, kalıtsal değildir. Etken ortadan kalktığında eski haline geri dönüyor. Modifikasyon durumu. Kaktüslerin yapraklarının iğne, iğne şeklinde olması, develer gibi bunlar da suya ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden su kaybını en aza indirebilecek şekilde bir özellik geliştirmişler. Yaprakların iğne şeklinde olması yine bulundukları ortama bir uyum sağlar, adaptasyondur. Hata yapmamış olur dediği için bir, üç ve altı numaralı olanlar nedir? Adaptasyon örnekleridir. Geçelim. Canlıların bulunduğu ortam koşullarına uyum sağlayarak yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler kazanmasına adaptasyon denir demiş. Adaptasyonun tanımını vermiş bize. Buna göre aşağıda verilen özelliklerden hangisi adaptasyon değildir diye sormuş. Ördeklerin ve kazların suda ilerlemelerini kolaylaştıran perdeli ayaklarının olması. Kolaylaştırmaktan bahsediyorsa yani yaşama şanslarını ne oluyor? Yaşamlarını kolaylaştırıyor bulundukları ortama göre. Bu nedir? Bir adaptasyondur. Bir adaptasyon. Yırtıcı kuşların gaga ve pençe yapılarının avlarını yakalamaları ve parçalamalarını yine bakın ne demiş? Kolaylaştıracak şekilde olması, bulundukları ortamda veyahut da beslendikleri avcı av ilişkisinde avlarının e, gagalarıyla parçalaması, yakalaması gereken canlılar olması bunları ne yapar? Gagalarının olması sayesinde kolaylaştırır işlerini değil mi? Çölde yaşayan kaktüsün gövdesinde su depolaması ve diken şeklinde yaprakların olması su kaybını önlemesi. Yine bulunduğu ortamla alakalı. Bakın çölden bahsediyoruz. O zaman yine adaptasyondur. Sirke sineklerinin sıcak yerlerde yetiştirildiğinde kıvrık kanatlı olması durumu bir nedir? Modifikasyondur. Bu durum Sıcaklığa bağlı olarak değişir. Yumurtalar sıcakta yetiştiği zaman farklı şekilde kanatlara, soğukta yetiştiği zaman farklı şekilde kanatlara sahip oluyor. Bir birim modifikasyon özelliği kalıtsal değil, kalıcı değil, etken ortadan kalktığında eski haline geri dönüyor. Bir adaptasyon olmadığı için doğru cevabım D şıkkı oldu. Gelelim üçe. Albinoluk genetik olarak cilde, saça ve göze rengini veren melanin pigmentinin eksikliği veya hiç olmaması durumu. Albinoluk insanlarda görüldüğü gibi. Biz insanlarda ne olarak biliyoruz bunu? Mutasyon olarak biliyoruz değil mi? Hayvanlarda da görülebilmekte. Bu durum hayvanları pek etkilemiyor gibi gözükse de belki de onları insanlardan daha çok etkiler. Çünkü albino olan hayvanlar doğada istedikleri gibi kamufle olamıyor. Bakın resimde de vermiş. Sincap kabak gibi ortada değil mi? Veyahut da bir geyik. Yine aynı şekilde kabak gibi ortada bulunduğu ortama göre. O zaman ben burada ne söylerim? Bunların adaptasyonlarının azaldığını, çevre uyumlarının zorlaştığını söyleyebilirim. Çünkü albino olan hayvanlar doğada istedikleri gibi kamufle olamıyorlar. Bu durumda avcılar tarafından fark edilme ve avlanma riskini arttırıyor. Bu sebeple albino olan birçok hayvan çok uzun süre yaşayamadan avcılarına yem oluyor demiş. Bu metinden çıkarılabilecek kavramlar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Albinoluktan bahsettiği için nedir? Bir mutasyon durumudur. Bu durumun canlılar için etkisinden bahsedecek olursak yine ne görürüz? Doğal seçilimden bahsettiğini görürüz. Neden? Çünkü bu canlılar bulundukları ortamda çok çabuk göze çarpıyorlar. Bu da doğal seçilimde elenmelerine neden oluyor değil mi? Doğru cevap o yüzden C seçeneğidir deriz. Gelelim dördüncü soruya. Doğada bulunan her canlı yaşadığı çevreye uyum sağlamıştır. Bu durum canlının hayatta kalma şansını arttırmak içindir. Köpek balığının ve penguenlerin sırt bölümü koyu renkliyken karın bölgeleri açıktır. Bu özellikleri canlıların suyun alt ve üst kısımlarının görünmelerini zorlaştırır. Bu durumu size şöyle kısaca anlatayım. Şimdi suyun altından yukarıya doğru bakarsanız ne görürsünüz? Açık renkli bir gökyüzü görürsünüz. Tepeden suya doğru bakarsanız ise koyu renkli bir su tabakası görürsünüz değil mi? İşte köpek balıklarının alt kısmının, penguenlerin alt kısmının açık renkli olması, aşağıdan yukarıya doğru baktığınızda köpek balığının gövdesinin altını gördüğünüzü düşünün. Beyaz renkli. Gökyüzü nasıl görüyorduk? Beyaz renkli. İkisi birbirini kamufle ediyor. Penguenlerde de aynı durum. Yukarıdan aşağı baktığınızı düşünün. Yani dışarıdan denize bakıyorsunuz. Köpek balığının üst kısmı koyu renkli. Deniz de koyu renkli, birbirini kamufle ediyor. Aynı penguenler için de geçerlidir. Bu post renkleri o zaman bunların kamufle olmalarını kolaylaştırıyor diyebiliriz. Buna göre bilim insanları araştırma sonucunda aşağıda verilen ifadelerden hangisine ulaşabilir? Köpek balığı ve penguenin D N A'larında bulunan nükleotit dizilimleri aynıdır. Bunu söyleyebilir miyim? Hayır. Çünkü birbirinden farklı türler değil mi? Bu türlerin ortaya çıkması nasıl gerçekleşir? D N A'lardaki farklı dizilimlerle. D N A'ları tamamen aynı olsaydı aynı türe ait canlılar olurdu. Köpek balığı ve penguen kolay avlanmak için benzer modifikasyonlar geliştirmiştir diyor. Burada modifikasyondan hiçbir şekilde bahsedilmemiştir. Bu durum köpek balığının ve penguenin doğal seçilimdeki avantajını azaltmaktadır diyor. Yanlıştır. Doğal seçilimde avantajlı hale geliyor. Neden? Seçilmiyorlar değil mi? Kamufle olarak kolayca Genlerini, özelliklerini gelecek nesillere aktarabiliyorlar. Doğal seçimde yani avantajlılar, arttırıyor. Bu durum köpek balığı ve penguenin avlanmasını ve düşmanlarından gizlenmesini kolaylaştırmaktadır. İşte doğru cevabım. Nereden anladım? Bu sayede kamufle olabiliyor. Bu da düşmanlarından korunmasını kolaylaştırmış oluyordur. beşe bakalım. Hayat mücadelesinde yaşadığı ortama uyum sağlayabilen canlılar yaşamlarını sürdürürken uyum sağlayamayanlar yaşamını devam ettiremez. Biz buna ne deriz? Doğal seçilim adını veririz. Zemini kahverengi tonda olan bir tarlaya elli tane dişili erkekli beyaz fare, elli tane dişili erkekli kahverengi fare bırakılıyor. Farelerle beslenen bir de şahin bırakılmış. Bakın gördüğünüz gibi. Bu durumda aşağıdaki ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Çıkarımlarımıza bakalım. Şahin her zaman beyaz fareleri avlar. Yanlıştır. Neden? Çünkü şahin gözüne kestirdiği herhangi bir kahverengi fareyi de avlar. Bu şık nasıl olsaydı doğru olurdu? Şöyle. Şahin genellikle beyaz fareleri avlar deseydi doğru bir ifade olarak kullanabilirdim. Neden? Çünkü beyaz fareler doğal seçimde avantajsız, kamufle olamıyorlar. O yüzden genellikle ifadesi kullansaydı doğru olurdu. Ama A şıkkı yanlış olmuş oldu. Biz gelin diğer şıklara da bakalım. Kahverengi fareler doğal seçilimde avantajlı hale geçmiştir. Neden? Doğru, çünkü elenmiyorlar, kamufle olabiliyorlar. Kar yağdığında beyaz fareler doğal seçimde avantajlı hale geçer. Doğru. Neden? Kar yağdığında zemin beyaz renge bürünecek. Bu durumda beyaz fareler kamufleleri kolay olmuş olacak. Kahverengi fareler beyaz farelere göre zeminde daha iyi kamufle olmuşlardır. Doğru mu? Aynen öyle. Beyazlar bakın kabak gibi ortadayken kahverengiler post renkleri sayesinde zeminle daha iyi uyum sağlamışlar. A şıkkı yanlış oldu. Altıya bakalım. Yukarıdaki görsellerde kar baykuşu ve kutup tilkisi verilmiştir. Buna göre kar baykuşu ve kutup tilkisi ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Her ikisi de bakın karla kaplı zeminlerin bulunduğu yerdeler. O zaman kamuflaj olmaları kolay değil mi? Kamufle özellikleri fazlaca var. Bu canlılar aynı ekosistemde yaşamak için benzer adaptasyonlar geçirmişlerdir. Söylenebilir mi? Farklı türler aynı ortamlarda yaşıyorsa benzer türde adaptasyonlar gösterebilir. Yani nedir bu adaptasyon? Post renklerinin, tüy renklerinin açık renkli olması benzer bir adaptasyon. O zaman söylenebilir. Bu canlıların yavruları çevre ekosistemine götürülürse çöl ekosistemine uygun renk geliştirir. Yanlıştır. Adaptasyon özellikleri kalıtsaldır, değişmez. Bir devenin yavrusunu aldınız, kutuplara götürdünüz, hörgüç olmayacak mı? Hayır, olacaktır değil mi? Neden? Çünkü kalıtsal olarak anneden baba, babadan geçiyor çocuklarına. Canlılarda görülen bu adaptasyonlar kalıtsal değildir demiş. Yanlıştır. Adaptasyonlar kalıtsal özelliklerdir. Kalıtsal olarak yavrulara aktarılır. Burada doğru olan yalnız bir oldu. O yüzden cevabım A seçeneğiymiş. yediye bakalım. Yukarıdaki şekillerde iki farklı ayı türü verilmiştir. Bunlardan bir tanesi ülkemizde de yaşayan boyazı, boz ayı, diğeri ise Kuzey Kutbu'nda yaşayan kutup ayısıdır. Bunlar farklı ekosistemlerde yaşam, yaşayan ayı türleridir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş bize. Baktığımızda adaptasyonların kalıtsal olarak aktarıldığı hipotezini kanıtlamak isteyen bir araştırmacı boz ayının yavrusunu kutuplarda yetiştirirse hipotezinin doğruluğunu kanıtlar.
Adaptasyonların kalıtsal olarak aktarıldığını kanıtlayacak. O zaman boz ayıyı alır, kutuplara koyar. Yavrusu kutuplarda boz ayı şeklinde olursa ne olur? Adaptasyonun kalıtsal olarak aktarıldığını göstermiş olur. Neden? Çünkü kutuplarda kutup ayılarına benzer bir yavru olmayacak değil mi? Bu da hipotezi kanıtlamasını sağlar. Doğru bir ifade. Kutup ayısının yavruları ormanda yetiştirilirse renkleri kahverengi olabilir. Yanlış. Bir adaptasyon. Az önce de söylemiştik. Kalıtsal bir özellik. Yavruları da aynı anneleri gibi olacaktır. Boz ayı kutuplara götürülürse yaşama ve üreme şansı azalır. Doğrudur. Birçok anlamda. Mesela kutuplar soğuk ama boz ayılar soğuk bir ortamda yaşayabilecek şekilde adaptasyonlara sahip değiller. Kutup ayılarının post renkleri kamufle olmasını sağlıyor ama boz ayılar kamufle olamayacaktır değil mi? Kutup, kutup ayılarının yağ tabakaları sayesinde soğuğa karşı direnç sağlayabiliyorlar ama boz ayılar bu konuda olumsuz şartlarla karşılaşacaklar. O yüzden üreme şansı azalır ifadesi doğru mudur? Doğrudur. üç de doğru. bir ve üç doğru cevabım. C şıkkı doğru cevap. sekize bakalım. Yukarıdaki görselde çöl ekosisteminde yaşama uyumu sağlamış kaktüs bitkisi verilmiş. Bu kaktüs bitkisiyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Kaktüsler dikenli, işte su depolayabilen canlılar. Neye göre? Çöl ekosistemine göre yaşıyorlar. Oluşacak yavrularda kaktüs bitkisinin sahip olduğu adaptasyonlar meydana gelir. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü adaptasyonlar kalıtsaldır. Kökleri sulak bir alanda yaşayan bitkiye göre daha derinlere iner. Doğru değil mi? Toprağın en dibindeki suyu bile alabilecek şekilde gelişmiştir. Çünkü su ihtiyacı fazla. Vücudundaki suyun fazlasını atmak için üzerinde çok sayıda yapı bulunur. Suyun fazlasını atar mı? Tam tersine. Vücutları su kaybını en aza indirebilecek şekilde adaptasyon geçirmiştir. O yüzden üç yanlıştır. Suyun fazlasını atacak diyor. Suyun fazlası yok ki. Azı var değil mi? O yüzden bir ve iki doğru. Cevap C şıkkıdır. dokuza bakalım. Biraz küçük bir soru. Umarım görüyorsunuzdur. Bilim insanları bir ekosistemde X ve Y canlılarını incelemektedir. X ve Y canlı türü aynı tür içerisindeki farklı varyasyonlar. Farklı şekil ve özellikteki, renkteki canlılar. Bu ekosistemde X ve Y canlıları aynı tür canlılar tarafından avlanmaktadır. Bilim insanları X ve Y canlıların sayılarını sürekli takip etmektedirler. Aradan belirli bir süre geçtikten sonra bilim insanları ekosistemde bir değişiklik yapmış ve bir süre suda bu canlıların sayılarını not etmişlerdir. Daha sonra bu verileri grafiğe dönüştürmüşlerdir. Grafik yukarıdaki gibi olduğuna göre aşağıda verilenlerden hangisi hatalıdır diye sormuş bize. Bakıyorum şimdi T anına kadar X canlısı yani kırmızı grafik daha yavaş azalırken Y canlısı daha çok azalıyor. Yani ortama daha iyi uyum sağlayan kimdir? X canlısıdır. Ama T anından sonra baktığımızda X canlısı bir anda çok hızlı azalmaya başlamış. Hatta sayısı Y canlısının bile daha azına düşmüş değil mi? E bu durumda T anından sonra X canlısını olumsuz etkileyen bir durum gerçekleşmiş. Bunlardan yorumlarımızı yapmış olduk grafiğe baktığımızda. Başlangıçta X ve Y canlıların sayıları eşit. Başlangıç noktasına bakıyorum. Bakın sayıları eşit bir noktadan başlamış. O zaman buna ulaşırım.
T zamanına kadar X canlısı tür içi varyasyona katkısı daha fazladır. Doğru. Neden? Çünkü X canlısı daha yavaş azalıyor. Yani sayısı Y canlısına göre T anına kadar daha fazla. Bakın sayılarını karşılaştıracak olursam bunun grafiği buradayken bunun grafiği daha aşağıda. Varyasyona katkısı hangisinin daha fazladır? X canlısının. O yüzden B doğru. T zamanından sonra meydana gelen değişiklik ile Y canlısı doğal seçilimde avantajlı hale gelmiştir. Doğru. Neden? Çünkü X canlısının hızlı bir şekilde azalması Y canlısını avantaj hale getirir, değil mi? O zaman C şıkkı doğru derim. T zamanından sonra Y canlısının tür içi varyasyona katkısı azalır diyor. Tam tersine X canlısının katkısı azalır. Neden? Çünkü X canlısı daha hızlı azalmıştır. O zaman D cevabımız yanlış. Burada Y yerine X demiş olsaydı doğru bir şık olurdu ama Y dediği için yanlıştır. Son sorumuza geldik. Bilim insanları bir ekosistemin belirli bir bölümünü dış ortama izole ederler. Bu ekosistemde yaşayan bir canlının açık renkli ve koyu renkli olan varyasyonlarını incelemeye başlarlar. Birinci canlı koyu renkli olan, ikinci canlı ise açık renkli olan canlılardır. İlk durumda tür içerisinde ikinci canlı sayısının birinci canlıya göre çok daha fazla olduğu, yani açık canlının, açık renkli canlının daha fazla olduğunu gözlemlemişler. Daha sonra bilim insanları bu canlıların yaşadıkları ağacı koyu renkli bir boyayla boyamışlar. Belirli bir süre sonra bekledikten sonra birinci canlının tür içindeki sayısının arttığını gözlemlemişler. Yani ormandaki açık renkli ağaçlarda ikinci canlının yaşaması kolay. Neden? Çünkü avlanmaktan korunabiliyor. Daha kolay korunuyor. Çünkü ikinci canlı kamufle olabiliyor açık renkli olduğu için. Eğer ben bu ortamı koyu renge dönüştürürsem ne olur? Bu sefer açık renkli canlılar avantajsız hale gelir. Çünkü kamuflajları azaldı, kamuflesi azaldı. Ama birinci canlılar koyu renkli bir canlı olduğu için daha iyi kamufle olması sağladı. İlk durumda birinci canlı doğal seçilimde daha fazla elenmektedir. Doğru, birinci canlının sayısı azdı ilk durumda. Neden? Çünkü ortam açık renkliydi. Bilim insanlarının yaptığı değişiklikten sonra ikinci canlısının sayısında artış gözlemlenmiştir diyor. Yanlış, zaten birinci canlının tür içindeki sayısının arttığı gözlemleniyor diyor. Tam tersine iki değil bir artmıştır, değil mi? Bilim insanları ağaçları açık renkli boyayla boyarlarsa birinci canlı ikinci canlıya göre avcıya daha fazla yem olur. Doğrudur. Neden? Açık renkli boyayla boyarlarsa bu sefer ikinci canlı kamufle olabilecek. Birinci canlılar kavak gibi ortaya çıkacak. Bu durumda ne olur? Birinci canlı ikinci canlıya göre daha fazla yem olacaktır. Buna ulaşabilirim. Yani cevabım bir ve üç oldu. Gördüğünüz gibi soruların benzer mantıkları var. Adaptasyonda özelliklerin kalıtsal olduğunu söyledik. Çevreye uyum arayacaksınız adaptasyon özelliği sorarsa bize. Aynı zamanda doğal seçimden bahsettik. Doğal seçimde en büyük avantajlardan bir tanesi kamuflaj olduğunu söyledik. Mesela onun dışında işte bulundukları ortamdaki beslenecekleri kaynakları en iyi avlayanlar ne olacaktır? Doğal seçimde avantajlarla gelecektir. Bunun gibi özelliklerden bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.